Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir gezi vloguyla karşınızdayız. Bu sefer Şehzade Camii'ni geziyoruz. Şehzade Camii'nin bilinen bir diğer adı Şehzade Mehmet Camii ya da Şehzadebaşı Camii olarak da biliniyor. İstanbul'un Fatih ilçesinde yer almakta ve Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Mimar Sinan'ın çıraklık eserimdir dediği camidir. Birinci Süleyman tarafından, yani Kanuni Sultan Süleyman tarafından Saruhan Sancak Bey iken bin beş yüz kırk üçte yirmi iki yaşında ölen oğlu Mehmet adına yaptırılmıştır. Ee, Mehmet de Kanuni Sultan Süleyman'ın ilk oğludur. Ee, Hürrem Sultan'ın oğludur. altı Kasım bin beş yüz kırk üç yılında Manisa Sarayı'nda ölmüştür. Zaten Saruhan, e, Sancak Beyliğini yapıyor dedim ya. Saruhan da Manisa bölgesi oluyor arkadaşlar. Mimar Sinan'a yaptırılan bu cami dediğim gibi bin beş yüz kırk sekiz yılında açılıyor. İnşaat başlangıcı ise bin beş yüz kırk üç. İki tane minaresi var. Bunun dışında on sekiz virgül kırk iki metrelik kubbesi var ve dört büyük yarım kubbeye yaslanıyor bu kubbeler. Şadırvan avlusu var. on iki sütundan oluşuyor ve on altı kubbeden oluşuyor. İki şerefeli çift minaresi var dedik. İmaret ve medrese, tabhane, türbeler cami bahçesinde ve arka sokaktadır. Caminin dış duvarında Emine Hanım Çeşmesi bulunmakta. Peki türbelerde kimler yatmakta? Ortada bir sanduka var. Bu Şehzade Mehmet'e ait. Sağında da Şehzade Cihangir yatıyor arkadaşlar. Solunda Hümaşah Sultan, Şehzade Türbesi'nin sol tarafında Rüstem Paşa Türbesi var ve diğer şehzade türbeleri, e, bulunmakta. Onlar da Vefa tarafında. Dış avluda da Destari Mustafa Paşa'nın türbesi var. Bu arada dediğim isimlerden Hümaşah Sultan, Şehzade Mehmet'in tek çocuğu. Şehzade Cihangir, Şehzade Mehmet'in kardeşi, yani, e, Sultan Süleyman'ın ve Hürrem Sultan'ın beşinci oğlu. Rüstem Paşa, Kanuni Sultan Süleyman'ın sadrazamı. Destari Mustafa Paşa da birinci Ahmet'in padişahlığı döneminde vezirlik yapmış olan bir devlet adamı. Şimdi siz fotoğraflara bakarken ben şunu söyleyeyim. Bence bahçesi en güzel olan Selatin camilerden biri. Çok huzur verici ve bol yeşillikli bir bahçesi var. Çok huzur bulabileceğiniz bir alan. Aslında bu caminin yapılmasına dair iki rivayet var. Birincisi Şehzade Mehmet'e adandığı söyleniyor. İkincisi ise Kanuni'nin önce bu camiyi kendisi için düşündüğü söyleniyor. Fakat cami bitince Sinan'ın, yani Mimar Sinan'ın daha iyisini de yapabileceğini söylemesi üzerine bu camiyi Şehzade Mehmet'e adadığı da söyleniyor. Bu arada şu an bahçeyi görüyorsunuz. Bahçe atmosferi çok güzel. Bu arada Şehzade Camii Mimar Sinan'ın İstanbul'da inşa ettiği ilk anıtsal yapıdır.
Osmanlı'da Ayasofya gibi büyük kubbe ve altına geniş bir mekan yapma arzusu aslında bu cami ile kısmen karşılanmış durumda. Mimar Sinan kubbeyi dört payeye dayandırmış ve bunun dışında hiçbir sütun kullanmamıştır. Böylece iç mekanda genişlik etkisi olduğunca artmıştır. Caminin planından kaynaklı olarak eksiksiz bir simetrisi var. Bu arada Mimar Sinan camilerini yaparken hepsinde farklı projeler denemiştir. Yani Şehzade Camii, Süleymaniye ve Selimiye camilerinin hepsinin planları farklı. Sultanahmet ve Yeni Camii gibi anıtsal yapıların mimarları Mimar Sinan'ın çıraklık eseri olan Şehzade Camii'nin planını tekrar ederek yapılan camiler bu arada. İç mekanın sadeliğine karşın Mimar Sinan caminin dışını süslemek ve herhangi bir monotonluğa yer vermemek için çok çalışmıştır. Mesela caminin iki minaresinde güzel taş işlemelerine Mimar Sinan'ın yaptığı diğer eserlerde rastlanılmaz. Ya da iç avlunun taç kapısı Anadolu Selçuklu taç kapıları geleneğine sahiptir. İçi de çok güzel, geniş ve ferahtı. Ee, dediğim gibi renkli renkli çinilerden oluşuyor. Özellikle kırmızının baskın olduğu bir cami. Bu arada Mimar Sinan'ın üç yüz altmış beş eseri bulunmakta. Şehzade Camii de ustanın ilk Selatin camisidir. Ayrıca bu cami Kanuni döneminde tarihi yarımadanın sıfır noktası tespit edildikten sonra buraya inşa edilmiştir. Mimar Sinan Şehzade Camii'nde yarım kubbe sorununu ilk kez ele almıştır. Dört yarım kubbeli bir cami oluşturma aslında Rönesans mimarlarının bir rüyasıydı. İlk çift eksenli ve simetrik cami olma özelliğini taşıyan kare planlı bir cami. Zaten demiştim ama tekrar söyleyeyim. E, yarım küre biçiminde büyük bir kubbesi var ve çevresinde de dört yarım kubbe var. Bütün kubbelerde dört büyük fil ayağı ile tutuluyor. Şehzade Camisi'nin büyük dış avlusu altı kapılı inşa edilmiştir. Cümle kapısı duvarının iki yanında iki şerefeli çift minare var. Bu da en dikkat çeken bölümler arasında yer almakta. Bu arada caminin kitlesi ve avlu bölümleri eş büyüklükte. Dedik ya, dengeli bir tasarım şeklinde yapılıyor Şehzade Camii. Caminin ana kubbesi on dokuz metre çapında, yerden yüksekliği de otuz yedi metredir. Revak kubbelerinin büyüklüğü ve yükseklikleri birbirine eşit, cami planındaki köşe kubbelerle hemen hemen aynı büyüklüktedir. Bu yüzden Şehzade Camii avlusu, Beyazıt Camii avlusuyla birlikte Osmanlı mimarisinin en dengeli ve güzel avlularından biridir. Bu arada Mimar Sinan'ın çağlar sonrasına ışık tutan mektup olayının da Şehzade Camii'nde gerçekleştiğini biliyor muydunuz? Biliyorsunuz ki Şehzade Camii'nin zedelenen kemerleri için ça-, restorasyon çalışmaları başlıyor. Caminin kemerlerindeki sorun çok sayıda mimarı bir araya getirse de bir şekilde karara bağlanamıyor. Mimarlardan biri incelemeler sırasında caminin kemerlerinden birinde bir oyuk fark ediyor. Bu oyuktan çıkan cam şişede gizlenmiş bir mektup buluyor.
İncelemeler sonucu mektubun Mimar Sinan tarafından yazıldığı anlaşılıyor. Mektupta da şu yazıyor. Bu notu bulduğunuza göre kemerlerden birinin kilit taşı aşındı ve nasıl değiştireceğinizi bilmiyorsunuz diyordu. Bu kemeri oluşturan taşların ömrü yaklaşık dört yüz senedir. Bu müddet zarfında bu taşlar çürümüş olacağından siz bu kemeri yenilemek isteyeceksiniz. Büyük ihtimalle yapı teknikleri de değişeceğinden bu kemeri nasıl yeniden inşa edeceğinizi bilemeyeceksiniz. İşte bu mektubu ben size bu kemeri nasıl inşa edeceğinizi anlatmak için yazıyorum diye başlayan bir mektup bu. Tabii mektubun devamında nasıl onarılacağını anlatıyor fakat bu biraz daha mimar dilinde olduğu için mimar jargonunda ee, ben yine de anlatayım hızlıca. Bu taş eskidiğinde yenisiyle değiştirmek isterse eski taşın yerine takılacak yeni kilit taşının iki tarafından yağlı iple taşı bir taraftan sokup öteki taraftan çeksin. Sonra ipin dışarıda kalan kısımlarını kessin şeklinde bir açıklaması var. Bu mektup, camiyi kurtaran bu mektup şu anda Topkapı Sarayı'nda muhafaza ediliyor. Bursa ve Edirne'nin ardından İstanbul alınınca Bizans mimarisinden etkilenen Osmanlı, o Fatih Camii ile birlikte eskiden aldıkları mimariyi artık aşmaya başlamıştı. Artık bu alanda neredeyse zirveye ulaşıldığı düşünülürken Mimar Sinan devreye giriyor ve bu yaptığı projede kendine kalan mirası yoğurup yeni bir söylem getirmiş oluyor. Biraz türbeler tarafına kaymak istiyorum. Osmanlı mimarlığının en güzel mezar yapılarından biridir aslında Şehzade Camii'ndeki türbeler. Mesela Şehzade Mehmet Türbesi, bilinçli bir bezeme endişesi görülen türbe, mermer ve pişmiş toprakla çok renkli bir kaplamaya sahip. Şehzade Türbesi'nin içindeki çiniler ölüm yerine yaşamı çağrıştırır. Şehzade Mehmet Türbesi'nden sonra zaman içerisinde etrafında yapılan türbelerle burası bir hazireye dönüşmüştür. Rüstem Paşa Türbesi de yine Mimar Sinan'ın eseridir. Sekiz köşeli bir plan ve tek kubbelidir. Bu arada ben anlatırken arkaya fotoğrafları koydum. Ee, çok fazla bir hikayesi olan cami değil. Bu yüzden hem görün hem de bir yandan dinleyin diye değişik hikayeleri anlatmış oldum. Bu camide ee, güzel şeylerden biri de çok fazla <laughs> kedinin olması. Bilmiyorum, kedi sever misiniz? Ben kedileri sevdiğim için e, Allah'ın sessiz kulları mutlu olmuştum. Çok tatlılar. Bahçede de var. Caminin içinde de var. Ee, bu camiyle çok güzel bir gezi rotası oluşturabilirsiniz. Ee, Süleymaniye Camii, Fatih Camii, Molla Zeyrek Camii gibi camilerle bir gezi rotası oluşturulabilir. Yanında su kemeri de var. Onu da videonun sonunda fotoğraf olarak ekleyeceğim. Aynı şekilde Vefa'ya yakın, Vefa Hazretlerinin türbesi ve camisine yakın yani. Vefa sokağını da gezebilirsiniz. Ee, onun da videosu gelecek. Bu şekilde bir gezi rotası oluşturabilirsiniz.
Bu arada Kanuni Sultan Süleyman'ın en sevdiği şehzadesi olarak bilinen şehzade de Mehmet. Bu cami aynı şekilde Mimar Sinan'ın en süslü minarelerini kullandığı cami olarak da biliniyor. Şehzade Mehmet'in çiçek hastalığından öldüğü sanılıyor. Ee, külliyenin caddeye bakan bölümündeki türbede kuşağında Firdevs Edep Ya Mehmet, Ebedi Cennet Ya Mehmet şeklinde bir yazı var. Bu yazılı kubbenin altında yatıyor. Bir başka rivayete göre de Kanuni Sultan Süleyman'ın caminin tamamlanmasının ardından kırk gün hiç ara vermeden şehzadelerin güzidesi dediği oğlunun mezarına gidip dualar okudu ve mezarının başına bir taht koydurduğu söyleniyor. Bu arada Şehzade Camii'nin yanındaki kemerin adı Bozdoğan Kemeri. Bir başka adı da Valens Kemeri olarak geçiyor. Bu kemer Romalılar tarafından bir su kemeri. İsmi de zaten Roma İmparatoru Valens'ten geliyor. dördüncü yüzyılın sonlarında tamamlanıyor. Farklı dönemlerde Osmanlı sultanları tarafından restore ettiriliyor bu su kemeri. Ee, Orta Çağ'da kentin su ihtiyacını karşılayan su ke- kemerlerinden en önemlileri. Yukarısında merdiven var. Aslında çıkılabilmesi gerek fakat arkadaşlar çıkılmıyor şu an. Neden olduğunu bilmiyorum. Ee, en son restorasyon vardı fakat şu an restorasyonda durmuyor <laughs> gittiğimde. Sadece kapalı, yani üstüne çıkılmıyor, onu söyleyeyim. Ayrıca Bisikletçiler Çarşısı da Şehzade Camii'nin hemen ilerisinde. Orayı da gezebilirsiniz isterseniz. Bakın burada da kedileri koyuyorum. <laughs> Kediler caminin koruyucusu gibi olmuşlar. Dilenci gibi gelip yanınıza yemek istiyorlar. Çok tatlılar. Bazı fotoğrafları da bir fotoğrafçı arkadaşım çekti. Çok sağ olsun kırmadı ve nereden poz istersem çekti. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu detayları ve atmosferi çok iyi yansıtan fotoğraflar ona ait. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben caminin hikayelerinden, içindeki bilgilerden bahsetmeye çalıştım. Çok böyle ilginç bir hikayesi yoktu. Bu yüzden ortaya karışık bilgiler sundum. Aynı şekilde çevresi hakkında da bilgilendirmeye çalıştım. Elimden geldiğince de görsel ve videolarla zenginleştirdim. O zaman bir sonraki gezi vlogunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.